Herkese günaydın. Yeni bir günden selamlar arkadaşlar. Sabah kahvaltı menemen yapmıştım. Size selam verememiştim. Biz güzel kahvaltımızı yaptık. Birkaç gündür canım kek istiyordu. Çıkardım böyle kek malzemelerini. Hemen bir kek çırpacağım. Şurada bir su bardağı kadar sıvı yağ, şeker, bir su bardağı kadar da süt ilave edeceğim. 2 yumurta, kabartma tozu, vanilya. Şuraya biraz ceviz ve badem aldım. Bunu çekeceğim. Burada da üzüm ve damla çikolata var. Böyle canımın istediği malzemelerden hemen bir kek çırpacağım. Sizlere de bu şekilde çekeyim istedim. Şimdi öncelikle yumurtalarımı kırayım, şekerini ilave edeyim. Bunu güzelce bir çırpalım. Arkadaşlar şuraya 2 yumurtamı kırdım. Yumurtamı ve bir su bardağı şekerimi aldım. Şimdi bunları güzelce bir çırpacağım. Ondan sonra şuradaki sıvı yağ ve sütümü ilave edeceğim. Ondan sonra da ununu, kabartma tozunu ve vanilyasını ekleyip kekimi pişmeye hazır hale getireceğim.
Arkadaşlar kekimi çırptım. Şu şekilde çok güzel bir kıvamı oldu. Şimdi içine ben az önce çekerken size gösterdim. Biraz da tarçın ekledim. Diğer damla çikolataları, kuru üzümü, cevizi falan çekiyorum diye göstermiştim ya. Onları da en son üzerine koyacağım ki çökmesin diye dibine. Bu şekilde. Şimdi bunu tepsimize alalım. Arkadaşlar kekin son hali bu şekilde. Ben üzerine koydum ki dibine çökme olmasın diye. Şimdi kekimiz hazır, fırına gidiyor. Çıktıktan sonra son halini sizlerle paylaşırım. Arkadaşlar kekim pişti. O şimdi biraz soğusun. Ondan sonra dilimleyeceğim. Şimdi burada da şey yapalım dedik, kekin yanına soğuk kahve yapalım. O şekilde böyle yiyelim istedik. Ben şu şekilde bugün şeyi kullanacağım. Böyle A101 markasınınkini aldım. Normalde hep Nescafe'yi kullanıyorduk. Bu defa da buna bir şans vereyim dedim. Bunu aldım. Şimdi bu çözünebilir granül kahve ekleyeceğim. Burada bir tatlı kaşığı kadar. Şöyle bir tatlı kaşığı bunu. Bir tatlı kaşığı biraz daha ekliyoruz. Şöyle tatlı kaşığın yarısı kadar da şöyle şeker ekliyoruz. Biraz şöyle su ekleyip kahveleri çözündürelim.
Şimdi ununu ekleyelim. Şöyle şu şekilde.
Şimdi hemen şöyle.
Ekliyorum. Bu kadar basit arkadaşlar. Soğuk kahvemiz de hazır olmuş oluyor. Şunu da sütünü ekleyeyim. Sütüm yetersiz geldi. Diğer paket açıp ekleyeceğim. Şöyle de karıştıralım tekrar. Böyle en pratiğinden, bugün sütü köpürtmeden yaptım. Böyle en pratiğinden güzel bir soğuk kahve oldu. En pratik şekli bu şekilde oluyor. Siz de farklılık isterseniz bu yaz sıcaklarında siz de bunu deneyebilirsiniz. Kekim şu şekilde hazır. Çok güzel oldu. Yumuşacık. Şöyle size kıvamını da göstereyim. Bakın yumuşacık oldu. Bu şekilde. Siz de en şipşak pratiğinden bu keki deneyebilirsiniz. Ben kahvemi de yaptım. Kekimi de hallettim. Şimdi şöyle güzel biz annemle keyif yapacağız. Deneyecek arkadaşlara da şimdiden kolay gelsin. Bizlere de afiyet olsun. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Kanalıma abone olmayı ve beni takip etmeyi unutmazsanız beni çok mutlu edersiniz. Desteğiniz benim için çok önemli. İzlediğiniz için teşekkürler. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.